Evet arkadaşlar, tamlayan ekiyle karşınızdayım. Şimdi tamlayan eki, namı diğer ilgi ekimiz ne işe yarıyor, niye kullanılıyor? Şimdi bunu konuşacağız. Arkadaşlar, tamlayan, tamlanan bu isimleri duyduğunuzda aklınıza her zaman isim tamlamaları gelsin. Çekim ekleri için konuşuyorum yalnız. İsim tamlamalarında iki tane ögemiz vardır bizim. Bir, tamlayan öge, iki, tamlanan öge. Tamlanan ögenin aldığı eke biz iyelik eki deriz. Zaten bunu konuşmuştuk. Hatta o yüzden iyelik ekinin diğer adına tamlanan eki demiştik. Peki tamlayan eki ne oluyor arkadaşlar? Özellikle tanım yazalım. Belirtili isim tamlamalarında, belirtili isim tamlamalarında tamlayan ögenin aldığı eke biz tamlayan eki diyoruz. Kalemim düştü, alayım. Şuraya, yani isim tamlamalarında tamlayan ögenin aldığı eki biz tamlayan eki diyoruz. İlgi kuruyor. Neyle ilgisini kuruyor? Tamlayanın tamlananla ilgisini kuruyor. Peki bu ilgi nasıl bir ilgi? Aitlik ilgisi. Aitlik ilgisini kuran ek ne? İyelik eki. Bakın gördüğünüz gibi matematik gördünüz değil mi? Her şeyi birbiriyle ilintili, her şeyi birbiriyle alakalı. O yüzden diyorum dilimde tüy bitiyor. Ezberlemeyin. Her şeyin bir formülü, her şeyin bir mantığı vardır Türkçe'de. Peki tamlayan ekimiz ne arkadaşlar? Tamlayan ekimiz ın, in. Yani bunun yuvarlak hallerini de alırsak un, ün şeklinde karşımıza çıkacak. Demek ki biz tamlayan eklerini nerede arayacakmışız? Belirtili isim tamlamalarında arayacakmışız. Belirtili isim tamlamalarının ilk tarafında, birinci ögesinde, tamlayan ögesinde arayacakmışız. Mesela diyecek ki odanın ışıkları. Hemen ne yapacağız? Belirtili bir isim tamlamamız var burada. Buradaki ına tamlayan eki diyeceğiz arkadaşlar. Bir de ben bunu çok önemserim ve Türkçenin kanserli yani kelimelerinden, eklerinden bir tanesi derim arkadaşlar. İm eki. Bakın şöyle bir soru sorayım size. Benim ve bizim kelimelerindeki im ne ekidir diyeyim. Bakın adım kadar eminim. Şu an ekran başında birçoğunuz hemen iyelik dedi. İşte kanserli taraf da burası zaten. Arkadaşlar benim ve bizimdeki imler kesinlikle ama kesinlikle iyelik eki değildir. Bakın bunun hem niye böyle olmadığını kanıtlayacağım hem de burada neden olmadığını söyleyeceğim size. Şunu da iddia ediyorum. 2 hafta sonra, 3 hafta sonra tekrar benimdeki im ne eki diye size sorulsa eminim iyelik diyeceksiniz. Bu böyle psikolojik bir şey. Yani içgüdüsel. İnsan tutamıyor kendini. Direkt böyle iyelik diyesi geliyor buna. Bunun sebebi şu olsa gerek. Biz iyelik ekini anlatırken, özellikle iyelik birinci tekil şahıs eki olan imi anlatırken ne diyoruz? Mesela kalemim, işte defterim, ne bileyim evim derken ki o imin iyelik eki olduğunu anlatırken hep benim kelimesini kullanıyoruz. Benim evim, benim kalemim, benim defterim. Sanıyorum ki bundan dolayı beyin imle, benimle, iyeliği bu üçünü böyle kodluyor.
Kodladığı zaman da benim ilk duyduğumda otomatik olarak iyelik diyesim geliyor. Lakin benim ve bizimdeki imler iyelik değildir arkadaşlar. Tamlayan ekidir. Yani bir diğer tamlayan ekimiz bizim imdir. O da sadece bu iki kelimede, benim ve bizim kelimelerinde. Hadi ikna edeyim sizi niye iyelik olmadıklarına. Şimdi hatırlayın bir önceki konumuzu. İyelik ekinin görevi neydi? Eklendiği sözcüğün kime ait olduğunu söylemekti. İyelik birinci tekil şahıs olan im de eklendiği sözcüğün bana ait olduğunu söyler. Şimdi kalemim kelimesinde, gene mavi alayım. Kalemim kelimesinde buradaki ime ben iyelik diyordum. Çünkü kalem bana ait anlamı vardı. Defterim kelimesinde ime iyelik diyordum. Çünkü defterin bana ait olma anlamı vardı. O zaman şimdi soruyorum size. Mantıken bizim dediğimde ben buna iyelik dediğimde biz dediğim şeyin de bana ait olması lazım. Benim bizim gibi bir şey olması lazım. Bakın benim kalemim, benim defterim, benim bizim ya da benim benim. Böyle bir şey var mı? Yok. O yüzden değildi bir. İkincisi dedik ki iyelik ekleri isim tamlamalarında ikinci tarafta olur dedik. Bakın bunların karşısına yazalım. Benim kalemim, benim defterim dediğimde. Bakın iyelik nerede kaldı? İkinci tarafta kaldı. Peki benim ve bizim kaçıncı tarafta? Birinci tarafta. Biz tamlayan eki anlatırken burada ne dedik? Tamlayan yani birinci ögenin aldığı eke biz tamlayan deriz dedik. Şimdi ikna oldunuz mu benim ve bizimdeki imin niye tamlayan olduğuna? Buna lütfen dikkat edin. Çünkü bunu soruyorlar. Diyorlar ki mesela im aşağıdaki cümlelerde kaç farklı görevde kullanılmıştır? Ya da diyor ki mesela cümlelerle ilgili hangisinde bilgi yanlışlığı vardır diyor. Dördüncü cümlede mesela benimin altını çiziyor. Diyor ki iyelik eki almıştır. Yanlış. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir de den ekinin biz, onu da şuraya yazalım. Den ekinin biz bazı durumlarda tamlayan eki görevinde kullanıldığını ayrılma ekini anlatırken söylemiştik. Peki o bazı durumlar hangi durumlar? Çoktan seçmeli durumlar. Yani çoğun içinden seçme yapacağımız zaman kullanabiliyoruz. Mesela çocuklar. Çocukların, bakın hepsi dediğimde burada bir çoktan seçme durumu yok. Çocukların hepsi. O yüzden mesela burada çocuklardan hepsi dediğim zaman çok saçma duruyor. Çocuklardan hepsi olmuyor. Ama ben bu çocukların içinden seçme yapacak olsam, çocuklardan birkaçı ya da bazıları demiş olsam çocukların, bakın burada dan getirebiliyorum. Çocuklardan birkaçı diyebiliyorum. Bu tarz çoktan seçmeli durumlar olduğunda arkadaşlar biz ın, in yerine dan, den kullanabiliyoruz dedik. Yani bizim tamlayan eklerimiz ın, in, Sadece benim ve bizim kelimelerinde im, bir de çoktan seçmeli durumlarda ayrılma eki olan danı ben tamlayan eki olarak kullanabiliyormuşum arkadaşlar. Tamlayan ekini nerede arıyormuşum? Belirtili isim tamlamalarında birinci ögede, tamlayanın olduğu ögede arıyormuşum. Şimdi tahtayı sileceğim ve çoğul eklerinden de bahsedeceğim. İsim çekim eklerini bitireceğim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, çoğul eki diğer adıyla çokluk ekiyle devam ediyoruz. Çok üzerinde durmayacağız zaten. Çokluk ekini biliyoruz. Eklendiği sözcüğe birden fazla anlam katar. Eklendiği ismi birden fazla yapar sayı olarak. Lakin çoğul ekleri her zaman da çoğul eki anlamı vermiyor olabilir. Başka anlamlarda da kullanılıyor olabilir ki bu da soru olarak soruluyor. Diyor ki mesela hangisinde ler eki ya da hangisinde çoğul eki farklı bir anlamda kullanılmıştır diyor. Hadi örnek cümleler üzerinden bakalım ne tarz anlamlarda kullanıldığını. Şimdi yolda keyifli türküler dinledik derken bakın burada birden fazla türkü anlamı var. Ler burada birden fazla türkü anlamı katmış. O yüzden burada bildiğimiz klasik çokluk anlamı katmış. Çocuk ateşler içinde yanıyordu demiş. Bakın ateşler içinde, yani düşünsene ateş, bir sürü ateş, birden fazla böyle bir anlam var mı? Yok. Ya da diyorum ki seni diyorum hayatım diyorum, seni diyorum dünyalar kadar çok seviyorum. Yahu kaç tane dünya var? Dünya bak, dünyanın büyüklüğünü düşünün. Bir de dünyalar. Abartı anlamı var arkadaşlar. Abartma anlamında kullanılmış diyoruz burada da. Araplar Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'ya ihanet etti diyor. Buradaki Araplar bakın ırk, millet anlamında kullanılmış. Irk, millet anlamında kullanılmış. Bu akşam Merve'lerde ders çalışacağız demiş. Bakın birden fazla Merve mi? Yok. Yani burası ya bir arkadaş grubu değil mi? İşte Merve, Ayşe, Fatma neyse artık. Ya da işte Merve, annesi, ablası yani aile anlamı var. O zaman diyorum ki aile ya da arkadaş grubu anlamı katmış diyorum burada derler. Pazarları balık tutmaya giderim. Bakın bu pazar, sonraki pazar, sonraki pazar. Yani bu bir rutin. Her zaman anlamı var. O zaman diyorum ki geniş zaman anlamı, geniş zaman ya da rutin, her anlamları katmış diyorum derler. Ve o Oğuzhan Beyler teşrif etmiş diyor. Yani burada kaç tane Oğuzhan Bey geliyor? Bir tane geliyor değil mi? Yani burada şöyle diyebiliriz. Ya saygı anlamında kullanılmış diyebiliriz ya da şey de yapabilir. Yani dalga da geçiyor olabilir. O Oğuzhan Beyler gelmiş. O Oğuzhan Beyler gelmiş falan filan. Hani böyle uzun zaman laf sokma, anladın mı? Tariz. Hani uzun zamandır gelmiyordu. Bak gelmiş sonunda gibi. Alay anlamında da kullanabilir. O zaman saygı ya da alay anlamında da kullanabilir diyebiliriz çoğul ekini arkadaşlar. Bu da bizim son isim çekim ekimizdi. Şurada bir notum var. Önemlidir. Ben bunu şahıs ekine gelince tekrar edeceğim. Çoğul eki, yani çokluk eki, şu an konuştuğumuz ek ile üçüncü çoğul şahıs eki olan leri karıştırmayacağız. İkisi de ler. Aslında karıştırmamanın çok kolay bir mantığı var. Biz hatırlarsanız en başta bir tablo yapmıştık ve ben size demiştim ki bir şeyleri bir şeylerle karıştırmak istemiyorsanız tabloda ne hangi başlığın hangi yani ne tarafta olduğuna, nereye geldiğine, hangi sözcüğe geldiğine bakın demiştim. Eğer ler çoğul eki ise arkadaşlar isim çekim ekidir. Yani isme gelecek. Ama ler üçüncü çoğul şahıs eki ise hatırlarsanız kip artı şahıs paket diye bahsetmiştim. Fiile gelir. Fiil çekim ekidir. Yani siz 2 gün sonra soruda gelmişler kelimesindekilere kesinlikle çoğul eki demeyeceksiniz. Niye? Çünkü burası bir fiil. O zaman burası da benim şahıs ekim olur. Ha çiçekler derse buna da şahıs eki demeyeceksiniz. Çünkü çiçek isimdir. İsim olduğu için buna da çoğul eki diyeceksiniz arkadaşlar dedik. Şimdi fiil çekim eklerine geçiyorum. İsim çekim eklerini bitirdim. Daha önce söylemiştim. Ek fiiller de var. İsimlere gelen çekim ekleridir. Lakin ek fiil bizim ayrı bir dersimizin konusu olacak. Detaylarına, ayrıntılarına orada gireceğim. Şimdi tahtamı temizliyorum ve fiil çekim ekleriyle devam ediyoruz arkadaşlar.